Arkadaşlar sessiz yoklama alacağım. Berk.
Burada.
Olcan.
Burada.
Storiesinde sürekli direksiyon paylaşan adam. Herhangi iki kişi el ele tutuşunca pü gençlik bitmiş diyen teyze. Bir şeyi popüler olmadan önce sevenler.
En çok formülayı ben izledim.
Ben izledim ya en çok popüler.
Sen ne demek?
Bokunu çıkaranlar.
Squid Game.
Kendi istediklerini yapamadıkları için çocukların hayatlarını berbat eden ebeveynler.
İlk sıraya boğaz işini yazacaksın. Boğaz işini yazacaksın.
Ama istemiyor olabilir.
Karışma lan bana.
Mekanda ansızın kahkaha patlatan platin saçlı kız. Kolay gelsine cevap vermeyen esnaf. Tişört işine girenler.
Bir biz kalmıştık.
Sürekli Amerika'nın ekonomisiyle Türkiye'nin ekonomisini kıyaslayıp canımızı sıkanlar.
Bir saat pompacıda çalıştım, dört tane iPhone aldım.
TikTok dilencileri.
Abi, abi, abi en iyi bire girelim. En iyi bire girelim.
Evet, son olarak yedi yirmi dört sosyal medyada vakit geçiren bağımlılar.
Burada.